Öğrenirken, konuşurken en büyük zorluk o dildeki kelimeleri ezberlemek ve bundan daha da zoru ezberlenen bir kelimeyi unutmamaktır.
Evet.
Ama biz hafıza merkezi olarak şunu iddia ediyoruz. Hafıza tekniklerini kullanarak bir kelimeyi bir defa okuyarak ezberleyebilir ve ezberlediğiniz kelimeyi asla unutmazsınız. Ve bizler hafıza merkezi bünyesinde sadece altı saatte iki yüz kelimeyi garantili bir şekilde hem eğitimlerimizle hem de eğitim setlerimizle ezberletiyoruz. Şimdi bugün sizlerle birlikte sekiz İngilizce kelime ezberleyeceğiz. Ama kelime ezberlemeye geçmeden evvel şunu yapalım. İngilizce kelimeler hafıza teknikleriyle nasıl ezberlenir? İlk önce tekniğimiz. İnsan beyni resimlerle saklar. Okuduğunu, işittiğini değil, gördüğünü ezberler. Madem insan beyni gördüğünü ezberlemek üzerine yaratılmış, o zaman bizler bir bilgiyi ezberlemek istiyorsak o bilgiyi görmek zorundayız. Bilgiyi görmeliyiz ve bilgiyi resim formatında beyne göndermeliyiz. İşte İngilizce kelimeleri ezberlerken de kelimeyi görmek için benzer ses dediğimiz İngilizce kelime telaffuzu en yakın sesi kullanıyoruz. İki basamaklı bir işlemimiz var. Birinci basamak İngilizce kelimeye benzer bir ses bulmak. Mesela birinci kelimemiz fall. Fall düşmek demek. İlk önce İngilizce kelime olan fall kelimesini resim formatına çevirmeliyim. Resim formatına çevirmek için de fall kelimesinin telaffuzuna en yakın Türkçe bir ses bulmalıyım. Bir futbol deyimi olan fall'u, fall yapmayı kullanabilirim. Fall, foul, fall, foul. İngilizce kelimeye benzer sesi bulduktan sonra ikinci basamağa geçiyor. Benzer sesle kelimenin manasını ilişkilendiriyor. Kelimemin manası düşmek. O halde şöyle bir hikaye kurabilir. Bir futbol maçında futbolcu rakibine faul yaptı. Faul ile düşen futbolcu hakeme, "Ey hakem, görmüyor musun? Bana faul yaptı. Nasıl düştüm?"
Fall, düşmek.
Düşmek.
Benzer sesi faul, hikayesi de rakip futbolcunun faulü ile yere düşen bir futbolcu. Birazdan size fall dediğimde sizler bu hikayeyi ve kelimemizin benzer sesini hatırlayacaksınız. Diyeceksiniz ki fall yapılınca ne olmuştu? Manası düşmek. Bakın, fall düşmek bilgisini resim formatına çevirdim. Ve bir futbol maçında aldığı faul ile yere düşen bir futbolcuyu beynime gönderdim. İşte buna kelimeleri anı formatında ezberlemek deniliyor. Daha iyi anlayacağız örnekler çoğaldıkça. İkinci kelimemiz pull. Pull da çekmek demek. Hikayem şu. Arkadaşına pul koleksiyonunu gösteriyor. Arkadaşı pulu çekmek istediğinde onu uyarıyor. Pulu çekmeyi bırak yoksa yırtacaksın. Pulu çekmeyi bırak yoksa yırtacaksın. Birazdan size pul dediğimde neyi hatırlayacaksınız?
Çekmek.
Çekmek. Nereden hatırlayacaksınız?
Pul koleksiyonundaki pulu çekmesinden.
Pulu çekmekten. Şimdi elinizi siz bizzat uzatın, koleksiyondan pulu çekin. Üçüncü kelimemiz jump. Jump, zıplamak demek. Jump kelimesini kamp ile hatırlayabiliriz. Jump, kamp. Jump, kamp. Şunu yapmaya çalışıyor. Bilgiyi resim formatına çevirmeye çalışıyor. Çünkü beynim resimlerle ezberliyor. Arada fark var. Jump, kamp. Fark var. Aradaki farkı ise beynimin tamamlama özelliği tamamlıyor. Kelimemin manası zıplamak idi. O halde benzer ses olan kamp ile mana olan zıplamak arasında bir hikaye kurmalıyım. Hikayem şu olabilir. Çocuklar kampa gitmiş ve kampta kangurular var. Kamptaki kangurular zıplıyor. Çocuklardan bir tanesi de diyor ki bak kangurular nasıl da zıplıyor.
Hatta çocukların da kampta kanguruları taklit ettiğini, onların da zıpladığını hayal edebilirsiniz. Birazdan jump dediğimde neyi hatırlayacaksınız?
Kamptaki kanguruların zıpladığını, oradan da zıplamak.
Oradan da zıplamak. Peki pull neydi?
Pul, pul koleksiyonundaki pulu çekmek.
Yani çekmek. Peki fall neydi?
Futbol maçındaki e, rakip futbolcunun faul yapmasından e, faul yapmasından düşen oyuncunun düşmek manasına geldiğini anlıyorum.
Evet. Düşmek. Evet, ben evet, fall dediğimde resmi hatırlayacaksınız ve düşmek diyeceksiniz. Bir müddet kelimenin manasına ulaşırken irademizin dışında hikaye ve resim aklımıza gelecek. Bir müddet sonra ise hikaye ve resim tamamen kaybolacak, geriye kelime ile manası kalacak. Dördüncü kelimemiz sell. Sell, satmak demek. Sell kelimesini neyle hatırlarsınız?
Sell. Yani
Sell değil mi? Türkçe sell, İngilizce satmak manasındaki sell'le birebir aynı. Bazen kelimeler birebir aynı olur, bazen de olmaz. Hikayem şu olabilir. Köyü sel basmış. Bütün evler sel altında kalmış. Ve köylüler sel altında kalan evlerini satmak zorunda kaldılar. Sel sebebiyle ne yaptılar? Evlerini sattılar. Şimdi pull neydi?
Pul çekmek.
Fall,
Düşmek.
jump
Zıplamak.
ve en son kelimemiz sell, satmak.
Satmak.
Peki şöyle yapsam, çekmek neydi?
Pull.
Türkçeden İngilizce.
Evet.
Peki düşmek neydi?
Fall,
Fall. Peki zıplamak?
Jump.
Jump. Kamptan jump. Peki satmak?
Sell.
sell.
Sell. Apologize. Beşinci kelime. Manası özür dilemek. Apologize. Apologize kelimesini hep olacağız ile hatırlayabiliriz. Apologize, hep olacağız. Apologize, hep olacağız. Manası özür dilemek idi. Hikayem şu olabilir.
Yeni evli kadın ve erkek kavga etmişler. Ama erkek hatasını anlamış, eşine şöyle diyor. Senden özür diliyorum. Bir ömür boyu hep beraber olacağız. Hep olacağız, senden özür diliyorum. Birazdan size apologize dediğimde neyi hatırlayacaksınız? Hep olacağız.
Hep olacağız.
Hep olacağızdan dolayı ne yapmıştı adam?
Özür dilerim.
Özür dilerim.
Özür dilemişti. Peki satmak neydi?
Sell.
Sell. Peki düşmek neydi?
Fall.
Fall.
Fall. Peki zıplamak neydi?
Jump.
Jump. Peki özür dilemek neydi?
Apologize.
Apologize.
Hep olacağız.
Hep olacağızdan apologize. Altıncı kelimemiz choose. Seçmek demek.
Evet.
Choose, seçmek. Choose kelimesini çoğuz ile hatırlayabiliriz. Çok olmaktan biz çoğuz deriz ya.
Evet.
Choose, çoğuz. Choose, çoğuz. Hikayemde şu olabilir. Bir güzellik yarışmasında bir güzel seçilecek. İçlerinden birisi diğerlerine bakıyor ve şöyle diyor. Biz çoğuz. Aramızdan bir tanesini seçmek zor olacak. Biz çoğuz, birimizi seçmek zor olacak. Ya da şunu düşünebilirsiniz. Arkadaşlarınız ile beraber kalabalık bir grupsunuz. İçinizden birisi seçilecek. Siz deyin ki biz çoğuz. Birimizi seçmek çok zor olacak. Birazdan choose dediğimde ne yapacaksınız?
Çoğuz benzer sesiyle kurduğumuz hikayeden manası o.
Manası olan seçmeyi hatırlayacaksınız. Yedinci kelime look. Manası bakmak. Look, oluk. Look, oluk. Ne yaptım? Başına bir O harfi getirdim. Look'tan oluku türettim. Bu sayede İngilizce kelimeye benzer bir ses buldum. Bundan sonra yapmam gereken manasıyla ilişkilendirmek. Manası bakmaktı. Hikayem şu olabilir. İlk defa bir köylü tarlasına bir oluk sistemi kurmuş ve tarlayı oluk ile suluyor. Diğer köylüler oluğu görmek için tarlaya geldiler. Oluğun sahibi dedi, Görmek için oluğa çok yaklaşmayın, yoksa ıslanırsınız. Hatta siz de oluğu alın ve oluğu dürbün gibi yapıp oluğun deliğinden dışarıdaki eşyaları görmeye çalışın. Look, oluk, oluğu ne yaptılar? Görmek için tarlaya geldiler. Siz ne yaptınız? Oluğu dürbün gibi kullandınız ve oluk ile gördünüz.
Bakmak.
Görmek. Pull neydi?
Pull çekmek.
Peki apologize
Hep olacağız manasında yola çıkarak
neydi? Ne yapmıştı adam?
Özür dilemek.
özür dilemişti.
Özür dilemek. Peki choose
Choose benzer sesinden seçmek.
seçmek. Jump.
Zıplamak.
Zıplamak,
Peki son kelimem de lose. Lose kaybetmek. Lose. Lose kelimesini neyle hatırlayabilirim? Lose kaybetmek.
Blues.
Değil mi? Lose, blues olabilir. Lose, blues. Lose, blues. Hikayemde şu olabilir. Bir arkadaşınız var. Aldığı her eşyayı kaybediyor. Ve bluzu istedi. Bluzu sahibi dedi ki vereceğim ama sakın kaybetme. Ama o arkadaş ne yapsın? Daha kalıcı olması için bluzu kaybetsin.
Kaybet.
Ya da bir genç kız eşyalarının arasında bluzunu arıyor. Bulamayınca herhalde bluzumu kaybettim diyor. Bakın üç beş dakikada sekiz kelimeyi inceledik. Bakalım hem sizler hem de ekranlar başındaki seyircilerimiz bu sekiz kelimeyi ezberleyebildiler mi? İlk önce İngilizce Türkçe yapacağız. Daha sonra Türkçe İngilizce. Fall.
Fall düşmek.
Güzel. Pull.
çekmek,
Jump.
zıplamak,
Sell.
Satmak.
Apologize.
Özür dilemek.
Choose.
Choose chose'dan seçmek.
Look.
Look görmek.
Ve en son kelimemiz lose.
Lose blues'dan kaybetmek.
Kaybetmek. Peki düşmek,
Fall.
fall,
çekmek,
Pull.
zıplamak,
Jump.
jump,
satmak,
Sell.
özür dilemek,
Apologize.
apologize.
seçmek, bakmak ve kaybetmek,
Choose. Look. Lose.
lose. Şimdi her kelimeyi bir defa işittiniz. Okumadığınızda kelimenin yazılışını sizler görmediniz. Seyircilerimiz gördü ama sizler görmediniz. Ekranda çünkü yazıldı.
Buna rağmen kulaktan ezber yaptınız. Şimdi sorum şu, muhtemelen İngilizce öğrenmeye çalışmış, en azından okul yıllarında ilgilenmişsinizdir. Acaba sekiz kelimeyi, on kelimeyi ezberlemek için kelimeleri kaç defa okumak lazımdı? Klasik tekniklerle.
Defalarca okumak lazım. Yani kelimeleri ezberlesek bile akılda kalmıyor. Yani okumakla akılda kalmıyor.
Akılda kalmıyor. Ama bakın bu teknikle ne kadar kolay. Yani bir kapı bir anahtarla açılır. İşte hafıza tekniklerini kullanarak İngilizce kelime ezberleme bu kadar kolay. Sorum şu. Bu tekniği kullanırken en zor basamak hangisi?
Kelimeye be- yakın benzer ses bulmak.
Kelimeye benzer ses bulmak zorundayız.
Evet.
Yani lose'dan blues'u, işte apologize'dan hep olacağızı bulmak zorundayız.
Evet.
Bu zor. Peki başka?
Hikaye yazmak, hikaye kurmak.
Hikaye kurmak zor. Evet, tamam. Lose'dan blues'u bulduk ama kaybetmekle blues'u nasıl ilişkilendireceğiz? Üç, var mı başka? Bir de bu hikayeyi hayalle resimlemek zorundayız.
Evet.
Çünkü resimlemezsek beyne resim gitmediği için kalıcı olmaz. Peki şu yapılsaydı, ezberletilen her kelime için benzer bir ses bulunsaydı sizler için. İki, o benzer ses ile kelimenin manası arasında bir hikaye oluşturulsaydı. Ve üç, bu hikayeyi de daha kolay görebilmeniz, hayal edebilmeniz için olay hayalden de çıkartılıp gözün görebildiği bir animasyona dökülse. Benzer sesimiz var, hikayemiz hazır, hikayenin de özel bir animasyonu var. Artık kelime ezberlemek problem olur muydu? O, olmazdı.
Olmazdı.
Peki İngilizce öğrenmek isteyenler, Almanca öğrenmek isteyenler, Rusça, Arapça öğrenmek isteyenler için her kelimenin benzer sesi bulunsa, benzer sesle manası ilişkilendirilse yapısı. Artı kelimenin nasıl geçtiğini, cümledeki kullanılışını görmek için her kelimeye özel beş cümle yazılsa. Artı her kelimeyle ilgili on farklı test olsa. Yazım testi, manadan kelimeye, kelimeden mana cümle testleri gibi. Artık o dili öğrenmek isteyen kimsenin böyle bir sisteme, böyle bir eğitime, böyle bir sete lakayt kalması mümkün olur mu?
Olmaz.
Olmamalı.
Evet.
Vaktini zayi etmek istemiyorsa olmamalı. İşte hafıza merkezi olarak bizler İngilizce, Almanca, Arapça, Rusça gibi dillerde bu kelimeler hazırladık. Sadece İngilizce'de tek manası olan İngilizce kelimeleri ezberleme bir eğitim seti. Bazen bir kelimenin birden fazla manası vardır. Birden fazla manası olan kelimeleri hafıza teknikleriyle ezberleme seti. Burada da her manaya örnek bir cümle yazılmış, hikayesi kurulmuş, animasyon hazırlanmış. Üç, İngilizcenin olmazsa olmazı olan deyimsel fiilleri ezberleme seti. İngilizce'de en çok kullanılan deyimsel fiiller alındı. Artı bir teknikle, şu anda onu bilmiyorsunuz, artı bir teknikle hafıza tekniği kullanarak ezberletildi. Her birine özel animasyon hazırlandı. Yine TOEFL, K P D S, Ü D S imtihanına girecekler için sadece o imtihanlarda çıkan soru, e, kelimelerle ilgili özel set hazırlandı. O zaman şunu yapmalıyız biz. İki tane seçeneğimiz var. Ya bizler bu dile bir ilgi duymayacağız, ihtiyacımız olmayacak. İhtiyacımız olmadığında böyle bir eğitime, böyle bir sete zaten ihtiyacımız da olmaz. Değil mi? Bir dili konuşmak istemeyen birisine bu tekniklerle hazırlanmış bir eğitim setinin ya da bu eğitimin kendisinin faydası olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Şimdi mesela siz Çince öğrenmek istemiyorsunuz. Ben de Çince bin kelime böyle hazırladım. Animasyonuyla, testiyle. Seversem ilginizi çeker mi?
Çekmez.
Çekmez. Birinci ihtimal bu. İki, ama Çince öğrenmek istiyorsunuz. O zaman bundan başka bir yol yok. İlginizi bu yola çekmek zorundasınız.
Evet.
Çünkü bizler ezberlediğimiz kelimeleri unutuyoruz. Unuttuğumuzdan dolayı, dolayı konuşamıyoruz. Eğer unutmasaydık liseyi bitiren bir öğrenci İngilizce konuşabilirdi. Şimdi o zaman bizim neyimiz var? Bizim Türkiye'de ilk defa Hafıza Merkezi'nin hazırladığı ve ikinci bir kurumun da olmadığı Türkiye'nin ilk ve tek interaktif hafıza tekniklerle hazırlanmış İngilizce eğitim setleri, Arapça, Almanca, Rusça kelime ezberleme setleri mevcut.
altı saatte iki yüz kelime ezberliyorsunuz garantili bir şekilde. Hatta inanmak zor ya, her ne kadar sekiz kelime ezberledik ama yine de inanamayanlar sitemize girsinler. Sitemizden her setle ilgili örnek demoyu indirsinler. Her demoda yirmi beş tane kelimemiz var. Ve o yirmi beş kelimenin olduğu C D eğitim setimizin bir C D'sidir. Testler nasıl hazırlanmış, örnek cümleler nasıl, animasyonlar nasıl indirsinler. İndirdikten sonra saate baksınlar ve zaman tutsunlar. yirmi beş kelimeyi kaç dakikada ezberleyecekler? Ben iddia ediyorum, kelime başına bir dakika koysunlar. Bir dakikada bir kelimeyi ezberleyecekler. yirmi beş kelimeyi ezberledikten sonra da test bölümüne geçsinler. Oradaki on testi çözsünler. Başarı yüzdeleri yüzde yüz olacak. Bir, bilhassa anneler, babalara ben sesleniyorum. Zaman artık sadece bir dil değil, birkaç dilin lazım olduğu bir zaman bu sistemi öğrencilerine öğretsinler. Hafıza Merkezi hazırlamış olduğu eğitim setleriyle yabancı dilde kelime ezberlemeyi kolaylaştırmış. İkincisi ve çok önemli bu da, artık yavaş yavaş okullarımız kapanıyor. Ne lazım? Çocuklarımıza yazın eğitim lazım. İşte bizler Hafıza Merkezi olarak çocuklarımızı bu yıl eğiteceğiz. Yaz okulu başlatıyoruz. Çocuklarımıza o yazın İngilizceyi konuşturacağız. Hafıza teknikleriyle konuşturacağız. O yüzden sınırlı sayıda kaydımız var, öğrencimiz olacak, kurslarımız olacak. Şimdiden ben velilere duyurayım. Yazın çocuklarının eğitimle uğraşmasını, İngilizce ağdan çıkartmasını isteyenler bizimle buluşsunlar, bu yaz okulundan öğrencilerini faydalandırsınlar. Ve üçüncüsü, bu da çok önemli. Ben bu hep anlatıyorum tabii. Eğer merak ediyorlarsa acaba bu Sinan Yılmaz hafızasını, beyni nasıl kullanıyor? Anlatıyor ama acaba kendi nasıl? İşte otuz Mart, bunu bir köşe yazsınlar. otuz Mart'ta Kadıköy'de Hafıza Merkezi'nde benim hafıza gösterim olacak. Seyircilerimiz katılsınlar. Beni bir seyretsinler. Yine otuz Mart'ta aynı gün İngilizce sistemimizle ilgili ücretsiz seminerimiz olacak. Gelsinler, bizler yabancı dili nasıl öğretiyoruz? Ücretsiz seminerimize katılsınlar. otuz Mart'ta ve on dokuz Nisan'da da kursumuz başlıyor.
on dokuz Nisan hem İngilizce kursumuz, hem Arapça kelime ve metin ezberleme kursumuz, hem de etkin öğrenme kursumuz. Ben seyircilerimizi, sizleri otuz Mart'taki gösterimize gelin, çok lezzetlidir. Eğitilmiş bir beyni seyretmek ve on dokuz Nisan'daki kursumuza bekliyorum. Kursumuzun da birinci dersi ücretsiz. Çok büyük harflerle bir daha söyleyeyim. Birinci ders ücretsiz. Gelsinler, seyretsinler, katılsınlar. Beğenirlerse devam ederler. Beğenmezlerse bizim misafirimiz oldular. Ben teşekkür ediyorum. Geldiniz, programa katıldınız.
Teşekkür ederiz hocam.
Benimle beraber sekiz kelimeyi ezberlediniz. İnşallah başka bir programda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın diyorum. Sevgili seyirciler, bugün sizlerle birlikte hafıza tekniklerini kullanarak İngilizce kelime ezberleme konusunu işledik. Tekniğimizi sekiz farklı kelimede kullandık. Bizler otuz Mart'ta hem etkin öğrenme hem de İngilizce eğitimiyle ilgili ücretsiz Kadıköy'de merkezimizde seminer düzenliyoruz. Hepiniz davetlisiniz. Ve on dokuz Nisan'da bir daha tekrar edeyim. Yeni eğitimimiz başlıyor ve lütfen öğrencilerimiz için yaz okulunu düşünün. Bir başka programda, bir başka konuda tekrar beraber oluncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olun ve kendinize yatırım yapmayı unutmayın.
Çığır açan Hafıza Merkezi yepyeni setleriyle geliyor. Her biri alanında tek olan setlerimiz inanılmaz fiyatlarla sizlerle buluşuyor. Beyninizin sınırlarını kaldırın. Ne öğrenmek istiyorsanız, ne ezberlemek istiyorsanız hepsi burada. Bu tekniklerde, bu setlerde. İşte muhteşem setlerimiz. Etkin öğrenme teknikleri seti. Setimiz on bir V C D ve bir interaktif C D'den oluşuyor. Bilgileri bir kerede ezberlemenin ve bir daha asla unutmamanın yolunu öğretiyor. Kelimeleri, cümleleri, konuları, formülleri, sahanızla ilgili kitapları ne isterseniz onu anında ezberleyin ve bir daha asla unutmayın. Çocuk zeka ve beceri gelişimi seti. İnanın çocuklarımızın geleceği bu sette. Çocuklarınız sıkılmadan defalarca izlesin, öğrensin, uygulasın. Bu arada zeka ve becerileri gelişsin. Yarının bilgi dünyasına kolayca kucak açsın. altı V C D, üç kitap ve bir interaktif C D. Türkiye'nin ilk ve tek üç boyutlu çocuk eğitim seti.
Hafıza teknikleriyle birden fazla manası olan İngilizce kelimeleri ezberleme seti. Bir kelimenin birden çok manası olduğu için mi karıştırıyorsunuz? Bu seti edinin, bu derdinize son verin. Bir kelimenin yirmi farklı manası olsa bile bir kere okuyarak ezberleyin ve bir daha asla unutmayın. Hem de süper testlerle bilginizi yoklayın. üç yüz İngilizce kelimeyi ve bin iki yüz Türkçe karşılığı sadece on altı saatte ezberleyin. Hafıza teknikleriyle Almanca kelimeleri ezberleme seti. Almanca öğrenenler, sizler için de setimiz hazır. Siz de hafıza eğitimi ve etkin öğrenme tekniklerinin imkanlarından muhakkak yararlanın. üç yüz örnek kelime, bin beş yüz örnek cümle. Her kelimeye özel bir animasyon ve her kelime için on farklı test bu sette. Hafıza teknikleriyle Rusça kelimeleri ezberleme seti. Rusça hızla talep gören dillerden biri oluyor ve Hafıza Merkezi Rusça kelime ezberleme setini de aynı anda sizlere sunuyor. üç yüz Rusça kelimeyi sadece on iki saatte ezberleyecek ve asla unutmayacaksınız. Hafıza teknikleriyle Arapça kelime ve metin ezberleme seti. Arapça metin ve kelime ezberlemede kalıcı çözüm arayanlar, Kur'an'ı anlamak, hadisleri ve ayetleri kolayca ezberlemek ve unutmamak isteyenler. İşte çözüm burada. Türkiye'nin ilk ve tek hafıza teknikleriyle Arapça kelime ve metin ezberleme seti. Bir telefonla istediğiniz seti edinebilir, istediğiniz konuları bize danışabilir, diğer setlerimiz hakkında bilgi alabilirsiniz. Hepsi bir telefon uzaklıkta. sıfır iki yüz on altı üç yüz kırk dokuz doksan altı on. Ayrıca bizi şimdi arayan ilk on kişiye kırk dokuz Y T L'lik yüz ve isim ezberleme setini hediye ediyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bizi arayan ilk on kişiye yüz ve isim ezberleme seti hediye. Hemen şimdi arayın. Bu setlerin hayatınızı değiştirmesine izin verin. Ve Hafıza Merkezi'nin eğitim kursları da devam etmekte. Hafıza Merkezi her dile ait iki yüz kelimeyi sadece sekiz saatte ezberletiyor. Sizler de kelime ezberleme garantili kurslarımıza katılabilir, etkin öğrenmenin zevkini yaşayabilirsiniz. Hepsi için sıfır iki yüz on altı üç yüz kırk dokuz doksan altı on Hafıza Merkezi.